Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT Coğrafya Soru Tahmin videolarımızın 40. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyla beraber 40 çarpı 5, yani toplamda 200 tane soru yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir TYT branş denemesi kadar da soru çözmüşüz. Ve çözmeye de devam edeceğiz. Hemen lafı çok uzatmayayım. Denememize ilk soruyla başlayalım. Şimdi ne diyor burada? 1. Aşağıdaki haritada Kızıldeniz ile Aden Körfezi ve Oman Denizi arasında ulaşımı sağlayan su yolu soru işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre soru işaretiyle gösterilen su yolu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bak, Cibuti'yi görüyorsun, Yemen'i görüyorsun. Şurada Kızıldeniz, burada Aden Körfezi yer alıyor. Arap Yarımadası'nın bulunduğu yer. Buradaki ulaşımı sağlayan boğazımız Babül Mendeb Boğazı'dır arkadaşlar. Tamam mı? Yani Kızıldeniz şuradan şöyle devam edip gittiğin zaman şurada neyi rastlarsın? Süveyş kanalına rastlarsın. Buradan böyle çıktım. Oman Denizi'nden şöyle geldim. Basra Körfezi'ne girerken Hürmüz Boğazı'na rastlarsınız arkadaşlar. Burada soru işareti yok yani soru işareti bulunduğu bölgedeki boğazı soruyordu. Burada doğru cevabımız nedir? Babül Mendeb Boğazı'dır arkadaşlar. Bering Boğazı zaten şeyde şöyle diyeyim, ABD ile Rusya arasında. Bunlarla alakalı yaptığım bir harita çalışması var zaten arkadaşlar. Onu şuraya bırakırım. Buradan izlersiniz. Tamam. Hadi bakalım. İkinci soruya geçelim. İkinci soru. Ne diyor? Yukarıdaki paragrafta coğrafyanın hangi alt dalına değinilmemiştir? Bakalım. Yaşadığım yerde günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Şimdi bak, günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır diyorsa mesela coğrafyanın hemen yapıştır bu iklimle alakalı klimatoloji. Tamam. Klimatoloji. Kış mevsiminde yağan kar uzun süre yerde kalır. Tamam. Dağların geniş yer tutması dolayı tarım alanları az ve ulaşım güçte sağlanır. Şimdi bak, dağdan bahsetmiş, yüzey ile alakalı bir şey arkadaşlar. Bu nedir? Jeomorfoloji. Şimdi sana deprem vesaire derse şöyle diyeyim. Eğer bölge içerisinde deprem, volkan gibi ifade kullanırsa buna şöyle diyeceksin. Jeoloji ifadesini kullanacaksınız. Yani yüzeyde tarım alanları ve ulaşım güçte sağlanıyor. Bu jeomorfolojidir. Yani heyelan vesaire bunlar jeomorfolojiye girer. Tamam. Devam edelim. Yakınımızdan geçen akarsudan hem içme suyu sağlar hem de tarımda sulama amacıyla yararlanırız. Akarsu, su, hidrografya arkadaşlar. Hidrografya. Ya buna yardımcı bilim nedir? İşte hidroloji. Ayrıyetten akarsu bilimine de ne denir?
Moloji adı verilir. Akarsu bilimi. Devam. Yer ormanların üst sınırında yer alan dağ çayırları büyükbaş hayvancılık için oldukça elverişlidir. Nedir? Bu canlılar coğrafyası. Yani biyo coğrafya bunu inceler arkadaşlar. Şimdi ekonomik coğrafya bakalım. Burada ekonomik coğrafya diyor. Şimdi tekrar geliyor. Yani ekonomiyle alakalı bir şey olması lazım. Yakınımızdan geçen. Bak şimdi. Dağların yani tarım alanları az, ulaşım güçlü de sağlanıyor. Tamam, ulaşımla alakalı. Ve ne diyor burada? İçme suyu hem de tarımda sulama amacıyla. Bak, tarımda sulama. Tarımda sulama amacıyla kullanıyorsan burada ekonomik coğrafya içerisinde bunu değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Artı başka nerede var? Ormanların, tabii sulama amacıyla ormanların üst sınırı yer alan dağ çayırları, bak büyükbaş hayvancılık. Yine büyükbaş hayvancılığı da burada ekonomik coğrafya kısmı içerisinde değerlendirebilirsin. Tamam, ekonomik coğrafya var. Jeomorfolojiyi zaten söyledik. Klimatoloji ilk etapta vardı. Biyocoğrafya canlılar içerisindeydi. Tamam, kartografya. Kartografya nedir arkadaşlar? Harita bilimidir. Yani haritalarla ilgilenir. Burada haritayla alakalı bilgimiz var mı? Yok. O zaman doğru cevap E seçeneğidir. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Evet, üçüncü soru. Yani üçüncü soru sürpriz olabilecek bir soru arkadaşlar. Yani 2021 TYT'de biliyorsunuz ÖSYM sürpriz yapmıştı. Olabilir. Aşağıda Mumbai şehrinin bazı özellikleri verilmiştir. Bu bilgilere göre Mumbai şehrinin aşağıdaki özelliklerin hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Yerel saati başlangıç meridyeninkine göre 4 saat 50 dakika ileridir. Şimdi şöyle bir başlangıç meridyeni çizelim. Mesela başlangıç meridyeni 0. Nerede? 4 saat 50 dakika ileri. Yani daha doğuda bir yerde. Tamam, 4 saat 50 dakika. Ekvator olan kuş uzaklığı yaklaşık 2100 kilometredir. Tamam. Buradan mesela kuzeyde mi güneyde mi olduğunu bulamazsınız. Çünkü şöyle ekvatoru çizelim. Şurası ekvator. Yani ekvatorun güneyinde de olabilir, kuzeyinde de olabilir. Kuzey kutup noktasının uzaklığı 7880 kilometredir. Şimdi kuzey kutbuna olan uzaklığı mesela şöyle diyelim. Şurası 90. 90 kuzey. 7880'i şeye bölelim. 7880 bölü 111 yapalım arkadaşlar. Ne vereceğiz buraya? 7, 7, 0, 1. Tamam. 1, 7'den 8 çıktı. 1. Burası ne kaldı? 0. 7. Yani ne oldu burada? Arada bir 7 şey kaldı. Mesela 7 ne varmış? 7 mi oluyor bu ya? 111 çarpı şey yaptığın zaman Tamam. Şimdi mesela buraya 1 versek şey olmuyor. Bir şey kalıyor. Arkadaşlar yaklaşık hani 7 ile de 111'i çarparsanız 770 yapıyor. Burası yaklaşık olarak işte 70. 70 ile 111'i de çarparsan ne çıkar? 7770 çıkar arkadaşlar. Tamam. Şöyle diyeyim, 70 şey fark var. Şimdi 90'dan 70'i çıkarsan o zaman ne olur burası? 90'dan 70 çıkar, burası 20 kuzey. Şeyi bulduk. Tamam mı? O zaman şimdi ben bunun kuzeyde olduğunu öğrendim. Şimdi 2100 kilometre diyor yaklaşık olarak. Ki zaten 2100'ü de aynı şekilde 2100'ü de 111'e böldüğünüz zaman yaklaşık olarak zaten 20 kuzeyi bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Mumbai şehrinin bulunduğu koordinat burasıymış arkadaşlar. Tamam. Boylamını da bulabilirsiniz yaklaşık olarak diyeyim. Şöyle 4 saat 50 dakikalık bir süre. Mesela kaç saat eder bu totalde? Yani öncelikle 5 saat değil. Şimdi 4 1 saatte 15 meridyen geçer. 15 çarpı 4 yaparsın. 6 kere 5 kere 4 20. 4 kere 1 nedir? 4 60. 60 meridyen. 60 ne yaptı? Tamam, 4 saatte 60 meridyen uzaklığı var. 50 dakikada da yaklaşık olarak 12 meridyen, yaklaşık olarak 72. Ya da şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela şimdi bunu tamamıyla dakikaya çevirelim. 4 saatte şöyle yapayım. 4 saat çarpı 60 yapayım. Şöyle düzgünce çarpayım var şurada. Bak karıştırdık ya. <laughs> Tamam, şöyle 60 çarpı 4 saat 240 ne yaptı? Dakika. 50 dakikayı üzerine eklediğim zaman ne yapar? 290 dakika. Şimdi 290 dakikayı arkadaşlar iki meridyen arası zaman farkı 4 dakika olduğu için ben burada 4'e böleceğim. 7 kere 4 28. Ne çıktı? 1, 10. Burası da 2 verdiğim zaman 8. Tamam, 2 kaldı. Yani 72, yaklaşık olarak 72 doğu meridyeninde yer almaktaymış. Şimdi bu bilgilere göre hangisine ulaşabilirsin? Bu adamın verdiği yer neresi arkadaşlar? Bu mutlak konumdur. Buna ulaşabilirsiniz. Başlangıç kuş uçumu uzaklığına, ulaşamazsınız arkadaşlar. Mutlak konumuna evet direkt ulaşabilirsiniz. Tarih tespiti kuş uçumu uzaklığına ulaşamazsın. Göreceli konumuna ulaşamazsın. Ekvatorla başlangıç meridyenin kesiştiği noktaya olan uzaklığına, yani şuradaki uzaklığa ulaşamazsınız arkadaşlar. Burada doğru cevabım ne olur? B seçeneği olmuş olur. Gelelim 4'e. 4'te bir dünya haritası görüyorsunuz. Ne diyor? Güneş ışınları yıl içinde ekvatora dik ve dikeye yakın açılarla gelmesine karşın dünyanın en sıcak yerlerinin ekvator değil, dönenceler çevresi olması, o bölgelerde nemin az olması ve dinamik yüksek basıncın etkisi ile açıklanabilir.
Diyen bir kişi yukarıdaki haritada numaralarla işaretli alanın hangisinde bu yargıya örnek gösteremez demiş arkadaşlar bize. Şimdi dinamik yüksek basınç alanları dediğimiz yerler nereler? Özellikle 30 derece enlemleri arkadaşlar. 30 derece dinamik yüksek basıncı. Şuradan şöyle çizdiğin zaman hop burası 30 derece güney. Hemen şu Kaliforniya'nın uç kısmından çizerseniz arkadaşlar burası da ne olur? 30 derece kuzey enlemi olmuş olur. Yani dönenceler ve çevresi diyebiliriz. Buraya hangisini örnek gösteremezsin? Hazar Gölü'nün bulunduğu yeri örnek gösteremezsiniz arkadaşlar. Bu da doğru cevap A seçeneği olmuş olur. Gelelim 5. soruya geçelim. Evet arkadaşlar 5. soruya geldik. Ne diyor? Aşağıdaki tabloda 1900 ile 2010 yıllar arasında yerleşik hayatın olduğu kıtaların nüfusları milyon kişi olarak verilmiştir. Evet, yıllar, kıtalar Afrika, Asya, Avrupa, Amerika, Okyanusya şeklinde devam ediyor. Yıllar verilmiş arkadaşlar bu kıta. Sağ tarafa giden yıllar. Yalnızca tablodaki veriler incelendiğinde. Dikkat et. Sadece yalnızca demiş. Tamam. Numaralanmış cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Şimdi bakalım. 1990'dan 2010 yılına kadar nüfus oransal olarak en çok artan kıta. 90'dan 2010 yılı. Bakalım şöyle. Yani bu artık milyara geçiyor arkadaşlar. 1990'da 657 iken 2010'da Afrika 1 milyara çıkmış şeklinde söylüyoruz. Devam edelim. Diğerlerine bakalım. Asya kıtası 3018'den 4167, Avrupa 798. Hatta burada bir artma söz konusu değil, azalma var arkadaşlar. Yani en çok bu artma yok burada. Şurada hani belirtelim unutmadan. Burada azalma var. Tamam. Okyanusya'da da kısmen küçük bir artış. Amerika'da da küçük bir artış yer alıyor. Yani oransal olarak en fazla kim artmış? Afrika artmış arkadaşlar. O zaman yazdım. Şıklara bakayım hemen. Amerika'dır gitti. O 4 şıkta da Afrika var. Tamam. Nüfus yoğunluğu en fazla olan kıta hangisidir? Ona bir bakalım şöyle arkadaşlar. Yoğunluk anlamında nüfus yoğunluğu. Şimdi nüfus yoğunluğunu bilebilmeniz için sana ne lazım onu söyleyeyim. Bir kere yüz ölçümü lazım. Şimdi bu kıtaların yüz ölçümünü normal şeyden bilebilirsin ama bak ne diyor? Yalnızca tabloya bakacağım. Tabloda yüz ölçüm var mı? Yok. Olmadığı için o zaman bunu belirlenemez arkadaşlar. Yani bilemezsiniz bunu. Tamam mı? O zaman belirlenemez olmayanı atalım. Oh, cevap çıktı zaten. Verilen tüm yıllar nüfus miktarı en fazla olan kıta hangisidir? Şöyle baktığın zaman burada direkt olarak Asya'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada doğru cevap ne oluyor o zaman? C seçeneği olmuş oluyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.